Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün altımızda Tiguan var. Ee, güzel bir araba. Ee, bir dört T S I yüz elli beygirlik güçlü bir araba. Ee, size bunda güzel bir video çıkaracağım. Biraz da sizi kafama alacağım. Ee, pov sürüş yapacağız. Güzel yine uzun yol vlog olacak arkadaşlar. Bilecik'ten Düzce'ye gidiyoruz. Size biraz yakıttan bahsedeceğim aracı. Uzun yol yaptım biraz. Ee, biraz ondan bahsedeceğim. Ee, ondan sonra güzel bir sürüş olacak yeşilliklerin içinde. Güzel Bilecik'ten Pamukova'ya doğru bir sürüş yapacağız. Oradan da biz Düzce'ye geçeceğiz zaten. Videoyu çok uzatmayacağım. Ee, güzel yerleri size paylaşacağım. Güzel görüntüler aktaracağım. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başladık. Aracımız Volkswagen Tiguan bir dört benzinli yüz elli beygirlik araç. Size güzel bir pov sürüş yapacağız. Uzun yol yaptım bu arabayla. Yaklaşık bin iki yüz kilometrelerdeyim şu anda. Ee, iyi bir yakıt tüketimi yaktık bu arabayla. Değerleri iyi yakaladık. Ee, bu araba L P G'li arkadaşlar. Ee, sıralı sistemde L P G'li var arabada. Ee, tabii bu, e, bir dört benzinli arabaya, e, yüz elli beygirin tabii şeyine, performansına hiçbir engeli yok arkadaşlar arabanın. Yani performansına ödün vermiyor araba hiçbir şekilde. Yani ha, aynı şekilde kendi yokuşlarda olsun, ondan sonra ara hızlanmalarda olsun, sollanmalarda olsun, e, kendi hızını tek koruyor yani. Performansını koruyor. E, arabayla yaklaşık, e, bin kilometre yaptık şu an. bin bin iki yüz kilometre yaptık arkadaşlar. Bir Aydın'a gittim geldim ben. E, şu anda da Bilecik'ten çıktım. E, Düzce'ye doğru gidiyorum. E, arabaya, e, şöyle, e, yakıt deposu, gaz deposu yani, e, yaklaşık kırk dört kırk beş litre. E, yüz kırk, yüz kırk üç liraya falan fulleniyor. E, bir depo ile yaklaşık, ya biz hesapladık biraz. E, arabaya ben on sekiz kuruş yaktırdım arkadaşlar. E, o da ş-, şöyle oldu ama, e, nasıl diyeyim size? Yani çok arabaya dikkat ettim. İşte, e, devir saatleri olsun, e, vites değiştirme şeyleri olsun, onlara çok dikkat ettim. Zaten onun sayesinde hani bu kadar az yaktırdım arabayı. Normalde, e, internette falan baktım, bu arabalara L P G takıldıktan sonra, e, yirmi kuruş yirmi iki kuruş arasında da yaktıran varmış ama ben on sekiz kuruşa kadar gördüm arkadaşlar. Tabii yani belki yanılma payı olabilir, sapma payı da olabilir. E, şöyle, e, Kütahya'dan çıktım, e, aldım, yakıtı fullledim. E, ondan sonra, e, Uşak'a geldim. Yaklaşık üç yüz on kilometrelik bir yol gelmişim. E, ondan sonra Uşak'ta tekrar fullledim gaz deposunu. altmış, altmış liralık bir gaz aldı. E, böldüm tabii, altmışı da üç yüze böldüğüm zaman sıfır virgül on sekiz kuruş yapıyor.
Ee, ben baktım gerçekten şaşırdım. Ama hani arabaya da nasıl diyeyim size basmıştık, yani bayırlara falan da geldik. Yani o arada e, anlamadım nasıl o kadar az yaktı zaten. Normalde hani normal seyirde gittiğim zaman mesela e, beş çizgisi var gaz deposunun. E, ben baktım ortalama seksen kilometrelerde falan bir diş düşüyor diye biliyorum. Yani şeylerim öyle, göz, gözlemlerim o şekilde oldu. Ama hani bunlar tabi değişebiliyor. Çünkü ben e, aldım. E, mesela depo yaklaşık biz üç kere falan fullledik hani yakıt şeyini ölçmek amacıyla. E, bir kere aldığımda e, Shell'den aldım ben yakıtı. Bir kere Opet'ten aldım. Bir kere B P'den aldım. Farklı farklı yerlerden aldım. E, Shell'den aldığımda e, bir, birinci çizgi tam yüz altmış kilometre gittim ama çok dikkat. Normal böyle düz yollarda gittim. E, çok iyi performanslar yakaladım. B P'den aldığımda da yine e, yine fulllemiştim depoyu ama e, onda bir çizgiden gittikten sonra ölçmeye başladım. E, onda bir çizgide yaklaşık yüz kilometre falan gittim ama hani biraz bayırlara falan çıkmıştık. Bilecik, Bilecik'e doğru gelirken bayırlarına falan çıkmıştık. Belki ondan kaynaklanıyor olabilir. E, yani öyle düşündüm ben. E, Opet'ten aldığımda da yine aşağı yukarı e, B P ile aynı oluyor. Yani en yani şu anda dediğim gibi performanslı e, yakıt tasarrufu sağlayan Shell yani biraz daha pahalı ama yani şöyle ucuz yakıt aldığın zaman bu sefer hani daha fazla yakmasına sebep oluyor. E, pahalı yakıt alayım diyorsun mesela. Pahalı yakıt aldığın zaman da bu sefer e, yakıttan tasarruf sağlıyor. Yani ucuz yakıt aldığın zaman daha fazla motora gaz atıyor. İşte gaz daha çok gaz vermenizi sağlıyor. Arabaya ne kadar güç harcarsınız bu sefer daha fazla yakmaya başlıyor araba. Tabii yani, yani güç almak için mecbur gaza basıyorsunuz arabada. Bu da yakıt yakıtın gitmesine neden oluyor. Yani bu şekilde ben gözlemlerimi o şekilde yaptım. Ee, biraz arabadan bahsedeyim size. Ee, dediğim gibi araba bir dört T S I atmosferik motor bir araba. Ee, yüz elli beygirlik L P G'li. Sonradan L P G takılmış. Yaklaşık elli binlerde falan takılmış L P G. O zaman kadar benzinde kullanılmış araba. Ee, araba güzel. Ee, bayırlarda falan çekişi falan gayet güzel. altı ileri vitesi var. Ee, ortada güzel bir ekranı var. Normal yine iki bin on beşte Passat'larda değiştiği gibi o, o kadar büyüklükte bir ekran var. Ee, klimatronik klima var zaten biliyorsunuz Volkswagen'lerde, Caddy'lerde olsun, Passat'larda olsun. Klimatronik klimamız var. Ee, elektronik el freni var. Ee, farklı olarak başka ne desem size. Bu araba iki bin on bir model olduğu için de iki bin on model olduğu için özür diliyorum. Ee, bu direksiyonunda yani şu yeni Volkswagen'lerdeki gibi değil tabi. Ee, yeni Volkswagen'lerde buradaki tuşlar oluyor. Daha böyle burası krom kaplama. Bu direksiyon biraz daha değişiyor. Daha böyle estetik bir hale geliyor. Yani direksiyon deri tabi. Onun haricinde söyleyebileceğim hani artı bir özellik olarak bu arabada yok. Yani şurada bir güzel eşya saklama gözü var. Telefonunuzu oraya koyabiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle koyabiliyorsunuz telefonunuzu. Ee, şurada bir göz var. Oraya para koyabilirsiniz. Ondan sonra başka bir e, telefonunuzu koyabilirsiniz. Yine daha ufak belki büyük telefonunuz yoksa oraya koyabilirsiniz. Ee, araba dört çarpı dört arkadaşlar bu arada. Ee, şuradaki yazıyı okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. four motion araba. Ee, dört çarpı dört Volkswagen'in kullandığı bir dört çeker ismi.
Önümüzde de bir C C gidiyor. Çok güzel bir araba. Yani C C'nin aynen bu kasaları güzel. Bir bir bakayım bu, bu kasa mı? Yani bir kasa var ya hani bu Tiguan'larda olduğu gibi yuvarlak farlı. Onlara ben çok hoşuma gitmiyor. Beğenmiyorum. Yani o şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor. Ee, o tam böyle güzel şeyli o makyajlı kasalar hoşuma gidiyor. Araba çok hızlı gitti. Şurada radar var. Büyük ihtimalle fotoğrafını çekecek ona. Evet, çekti. Fiat Fullback'i cezayı kilitledi. Aynen, benim sevdiğim kasa bu. Biz Sakarya yönüne doğru gideceğiz. Düzce'ye gideceğimiz için Bozüyük, Bilecik. Bilecik yönüne doğru gideceğiz. Sakarya, İstanbul yönüne doğru gideceğiz biz. Araba dört çeker olduğu için yol tutuşu falan gayet güzel. Fren mesafesi falan gerçek iyi, gerçekten iyi arabanın. Yani tekerleri iyi tutuyor. Arabanın üzerinde Lassa tekerlekler var. Bu arada jantlar da on beş inç diye biliyorum arabadaki. Yetiyor diye düşünüyorum. Çünkü arabayı ne zorluyor ne arazide zorlandığı zaman arabayı hani çünkü ağırlık yapmaması da gerekiyor arabaya çok. Yine İstanbul yönüne devam ediyoruz. Buradan Bozüyük'e gidiyor. Merkeze. Bizim köyümüz e, Bozüyük ilçesinin Muratdere köyü. E, Bozüyük'e bağlı. Burada ilçesi var işte. Çarşı dediğimiz yer burası oluyor. Buradan Bozüyük e, hızlı tren geçiyor arkadaşlar. Ankara'ya doğru giden e, Ankara, Eskişehir, işte Ankara'ya doğru giden trenler buradan da geçiyor. Az önceki C C geliyor. Yine arada kontrol ediyorum. Bazen geçen video çektim, kayıt altına almamış. Tekrar uğraşmak zorunda kaldım. Yani bir kere video çektiğin zaman hani mesela aynı cümleler tekrar aklınıza gelmiyor. Değişik bir durum oluyor. Anlığından bahsedeyim biraz mesela. Şu anda bir dakika altıyı çekeyim. altıyı çektim mesela. Şu anda doksanla gidiyorum. Devir saati iki binlerde. Ee, iki bin iki bin ellilerde şu anda. Ee, beş, beş buçuk arası falan yakıyor. Tabi seksene falan düştü. altıda biraz zorlandığı zaman mesela tekrar beşe çekmeniz gerekiyor. Arabanın zorlanmaması. Zorlandığı zaman da fazla yakıyor araba bu sefer. Romorku bağlamış.
Yorumlarda hep İzmit'ten Sakarya'ya mı gidiyorsun diye sormuşlar işte. Sakarya'dan Düzce'ye mi gidiyorsun diye sormuşlar. Bu sefer farklı bir vlog olsun diye size buradan da bir görüntü almak istedim.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Ee, kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Ee, daha güzel araçlarla videolar gelecek arkadaşlar. Daha sağlam arabalarla, daha iyi markalarla test inceleme videoları zaten gelmeye devam edecek tekrar. Ee, pov sürüşleri daha çok gelecek. Ee, sizin isteğinize göre, beğenilerinize göre arkadaşlar, izlenmelerinize göre. Ee, siz nasıl bize katkılarda bulunursanız arkadaşlar, biz de o kadar araca sahip oluruz. Ee, sizleri o kadar araçla buluştururuz. Ee, buraya kadar da kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, dostça kalın.